Evet, ziyaretlerimiz kapsamında SDM İnşaat ve Çaparlar İnşaat Malzemeleri yetkilisi çok kıymetli kardeşim Muhammed Çapar Beyefendi'yi bugün ziyaret ettik. Aynı zamanda abileri Ali Çapar Beyefendi'yi ziyaret ettik. Kendilerine plaket takdim etmek için buradayız. Buradaki geliş amacımız kendileri Elazığ'da çimento fabrikası ve Seza Çimento Fabrikası'nın Elazığ'da ilimizdeki satış birincileri. Bu başarılarından dolayı ben gerçekten Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı olarak kendilerini tebrik ediyorum. Ve bu başarıların daha da yükselmelerini kendilerinden temenni ediyorum. Yapmış olduğu çalışmalardan dolayı da ben odam ve şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Çok teşekkür ederiz iyi dilekleriniz için.
Siz anladım.
Ayaklarınıza sağlık başkanım. Bizler de Elazığ olsun, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde toptan çimento satıcısı olarak hizmet sunmaktayız. Allah'ın izniyle kaç yıldır Elazığ Çimento, Seza Çimento'da toptan çimento satıcı olarak satış birinciliğimiz devam ediyor. İnşallah bundan sonra da hizmetlerimize, gayretlerimize devam edeceğiz. Sizin de ellerinize, ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık, şeref verdiniz. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.